Dünya gamı gussa derd ile dolu. Dünya gamı gussa derd ile dolu. Fani olduğunu bilmez mi insan? Dostum, dostum burada ara müstakim yolu. Fani olduğunu bilmez mi insan? Akıl değil burada rahat arayan, terki salat ile nefsine uyan. Hayat fani, onu ebedi sayan, fani olduğunu bilmez mi insan? İbret alıp yola gelmez mi insan? Ah, asıl olan hüner tevhide gelmek, buraya geldin iyice bilmek. Ayıp olur daim sevinip gülmek, fani olduğunu bilmez mi insan? İbret alıp yola gelmez mi insan? İsyan ile geçmesin günün boşa, sünnete uyarak umutla yaşa. Nefsani arzular, nefsani arzular gitmesin hoşa. Fani olduğunu bilmez mi insan? İbret alıp yola gelmez mi insan?
Ah Hasan, girme beni heveslerine, acı, acı hiçe giden nefeslerine. Düşme ya Rab, düşürme ya Rab, hubbu cahın kavveslerine. Fani olduğunu bilmez mi insan? İbret alıp yola gelmez mi insan? Medet ya Ceddel Hasan'in el.